Değişik ortamlarda, okullarda, değişik yerlerde yaptığım seminer çalışmalarında ve diğer eğitim çalışmalarında ben hep şunu görüyorum. Velilerde, özellikle velilerde eğitim farkındalıklarının zayıf olduğunu görüyorum. Yani veliler daha çok sonuca odaklı kalıyorlar, sürece değil. Oysa eğitimin süreci sonucundan daha çok önemlidir. Yani eğitim sürecini çok iyi kurgularsanız, doğru yerde, doğru adreslerde, doğru kişilerle birlikte bu yolu yürürseniz sonucunuz arzu ettiğiniz gibi olur. Çünkü eğitimin tanımı da bizi buraya getirir. Yani eğitim niçin vardır? Neden eğitim bu kadar önemli ve giderek önem arz ediyor? Çünkü mind'ı Allah'ın verdiği doğal zihni entellekte dönüştürme aracıdır eğitim dediğimiz şey. Onun için eğitimin kendi içeriğinde bu süreç bizim açımızdan çok önemlidir. Kişi içinde, toplum içinde. Yani kişinin ve toplumun mind ağırlıklı bir yapıdan entellekt ağırlıklı bir yapıya dönüşmesi, bilim üretmesi, teknoloji üretmesi eğitimle olur. O halde eğitim nasıl olmalı sorusunu sorduğumuzda karşımıza benim tespit ettiğim çok çarpıcı 3 şey çıkar. Birincisi güncel olmalı. Hani ben dinleyicilerde, izleyicilerde bir farkındalık yaratayım. O farkındalıkla izleyicilerimiz düşünsünler. Eğitim bir kere güncel olmalı. İkincisi bizi geleceğe update etmeli, geçmişe değil. Her an, her zaman geleceğe taşımalı bizi. Geçmişe değil, pratiğiyle birlikte. Ve çok önemli bir kavram, SKT'mizi arttırmalı. Nedir SKT? Son kullanma tarihidir. SKT. Her insanın bir son kullanma tarihi vardır. Her insanın sahip olduğu son kullanma tarihi aldığı eğitimle doğru orantılıdır. Şimdi 21. yüzyıla baktığımız zaman giderek dijitalleşen bu dünyada bilgiye ulaşma kolaylaştı. Bilgi üretimi hızlandı ve bilginin SKT'si kısaldı. Yani üretilmiş bilginin son kullanma tarih süresi kısaldı. Şimdi böyle bir dünyada biz kendimizi sürekli eğitim içerisinde tutmalıyız ve sürekli öğrenme uğraşısı içerisinde olmalıyız. İnsanların bilgiye, deneyime dayalı SKT süresi kısalıyor ve yeni aldığımız eğitimin ve diplomanın da süresi kısalıyor. Bu ne demektir? Üniversiteden mezun olduğumda ben elime aldığım diploma, üniversiteden mezun olduktan sonra eğer yeni bir şeyler öğrenmediysem, yani 4 ya da 5 yıl götürüyor beni. 4-5 yıl sonra ben lise düzeyine düşüyorum. Üniversiteden mezun olmuşum, olmamışım hiçbir önemi yok.
Yani günümüzde insanın kendini yenilemesi o kadar önemli hale geldi ki. O halde bu noktada geleceğin mesleklerini konuşalım ama geleceğin becerilerini konuşmak daha önemli hale geliyor. Çünkü beceri geliştirmek eğitimin işi. Eğitileceksin ki beceri geliştiresin. O sebepten günümüzün sloganı şöyle oluyor. Bana becerilerini söyle, sana gelecekte kim olacağını söyleyeyim. Şimdi bu beceriler bizim için o kadar önemli hale geliyor ki 21. yüzyıl içinde yaşadığımız bir yüzyıl bizden farklı beceriler istiyor. Ne istiyor örneğin? Yaratıcılık istiyor, eleştirel düşünme istiyor baktığımız zaman. Öğrenme istiyor, iletişim, işbirliği istiyor, sorun çözme istiyor. Şimdi 21. yüzyılın bu becerilerini öğrenciye kazandıran, bize kazandıran, eğitimin içerisinde bize veren eğitim ortamlarının önemi artıyor. Eğitim böyle dizayn edilmeli. Çünkü 21. yüzyıl bizden 4 temel yetkinlik ve aynı zamanda da 4 farklı tür zeka istiyor. Şimdi ben bunları söylediğim zaman velilerin şunu düşünmesi lazım. Çocuğumu gönderdiğim eğitim kurumunun eğitim kurgusu içerisinde, kültürü içinde, sistemi içerisinde, yapısı içerisinde hocamızın şu an söylemekte olduğu bu 21. yüzyılın kişilerden istediği yetkinlikler ve zeka türleri ne kadar var? Örneğin 4 yetkinlik nedir? İletişim ve işbirliği, ilişki yönetimi, eleştirel düşünme, sorun çözme ve yaratıcılık. 4 zeka türü nedir? Analitik zeka, kavramsal zeka, yaratıcı zeka ve duygusal zeka. Şimdi okul çocuğa bunları vermeli, bunları öğretmeli. Maalesef bizim eğitim sistemimizin içerisine baktığımızda bunları çok göremiyoruz. Bunları göremediğimiz için de kişi üniversiteden mezun olduğunda diplomasına yaslanarak iş arıyor. Kişiliğine yaslanarak değil, tutumuna yaslanarak değil, davranışına yaslanarak değil, diplomasına yaslanarak iş arıyor. Diplomasına yaslanarak iş aradığı için de duvara çarpıyor.